Dinamik dersleri kapsamında rijit cismin düzlemsel kinematiği ile ilgileniyoruz ve bu videomuzda rijit cismin düzlemsel hareketi üzerinde duracağız. Bir cismin parçacık olarak ele alınamayacağı durumlarda ne yapmamız lazım? Cismin büyüklüğünü ve biçimini de dikkate almak zorundayız. İşte bu olayı rijit cismin düzlemsel kinematiği ile ele alıyoruz. Burada parçacık kinematiğinde olduğu gibi sadece hareketin geometrisiyle ilgilenilir. Yani kuvvetle hareket ilişkileri üzerinde durulmaz. Ve düzlemsel hareket olarak da üç farklı düzlemsel hareket söz konusudur. Birincisi doğrusal öteleme. Yani her bir nokta aynı miktarda öteleniyor. Bu öteleme yolu bir doğru ise doğrusal öteleme, bir eğri ise eğrisel öteleme olarak adlandırabiliriz. Bir diğer hareket türü ise sabit bir eksen etrafında dönme. Gördüğünüz gibi bir eksen var ve her bir nokta bu eksen etrafında dönüyor. Ve genel olarak baktığımızda aslında tüm rijit cismin düzlemsel hareketini genel düzlemsel hareket olarak düşünebiliriz. Ve yukarıda sözünü ettiğimiz üç tane farklı hareketin bileşimi olarak dikkate alabiliriz. Evet, şimdi bunları teker teker ele alalım. Birincisi düzlemsel harekette öteleme. Öteleme, eğrisel ve doğrusal olduğunu söylemiştik. Bu hareket sırasında cismin üzerindeki her doğru parçası, mesela şu doğru parçasını ele alalım. Başlangıçtaki doğrultusuna paralel olarak kalır. Hareket ister doğrusal olsun, ister eğrisel olsun. Bu doğru parçası kendine paralel olarak kalır. Demin söylediğim gibi yörünge doğru ise doğrusal, yörünge eğri çizgi ise eğrisel öteleme adı verilir. Düzlemsel hareketin bir diğeri ise sabit bir eksen üzerinde dönmeydi. Evet, bu durumda bir dönme eksenimiz var ve bu eksen üzerindeki noktalar dışındaki her nokta dönme eksenine dik ve dairesel bir yol boyunca hareket eder. Evet, biraz önce söylediğimiz gibi genel düzlemsel hareket öteleme ve dönmenin birlikte olması.
Eğer hareketimiz düzlemsel ise, yani ötelemeler zaten düzlem içinde kalacaktır. Dönme ise bu düzleme dik bir etraf, eksen etrafında gerçekleşecek. Evet, burada bir örnek görüyoruz. Bu örnekte biraz önce sözünü ettiğimiz hareketlerin her birine örnekler verilmiş. Mesela şuradaki piston gördüğünüz gibi doğrusal bir çizgi üzerinde öteleniyor. Buradaki bağlantıyı görün. Bu hareket her zaman ne olacaktır? Kendine paralel olarak kalacaktır. Yani şuraya geldiği zaman şöyle olacaktır. Yani başlangıçtaki doğru her zaman kendine paralel olarak kalıyor. Fakat noktalar doğrusal değil, eğrisel bir yörüngeye sahip. Yani eğrisel öteleme. Buradaki diski ve bu kola baktığımız zaman bunların birer merkezleri var. Ve bu merkez etrafında, sabit bir eksen etrafında dönüyorlar. Tahmin ettiğiniz gibi bu eksen gördüğünüz düzleme dik bir eksen. Şu parçaya dikkat edersek burada da hepsini aynı anda görüyoruz. Bu kol hem öteleniyor hem de şuradaki teta açısı değiştiği için ne olacaktır? Bir dönme yapacaktır. Evet, bir X Y düzlemi tanımlamış olalım. X Y düzlemimiz, eksenlerimiz bu şekilde. Doğrusal veya eğrisel öteleme yapan bir rijit cisim ele alalım. Burada cismin içindeki A ve B noktalarının konumlarını R A ve R B konum vektörleri vermiş olsun. Biliyoruz ki bu R B konum vektörü R A konum vektörü artı R B A bağıl konum vektörü ile verilebilir. R B A gördüğünüz gibi A'dan B'ye doğru giden konum vektörü. Yani B'nin A'ya göre konumunu veren bağıl vektör. Sabit X Y koordinat ekseninde R A ve R B nedir? Tanımlanmış. Bunlar mutlak konum vektörleridir. Bu R B A da demin söylediğim gibi bağıl konum vektörüdür.
Şimdi bu bağıntıyı alalım ve türevini alalım. Yani zamana göre türev aldığımız zaman bunun türevi V A, bunun türevi pardon, V B, bunun türevi V A. Burada R B A'nın nesi? Zamana göre türevi. Biliyoruz ki eğer öteleme yapacak isek, o zaman A ile B noktaları arasındaki uzaklık da sabit kalacaktır ve bu doğru her zaman kendine paralel olarak ötelenecektir. Dolayısıyla R B A bölü D T sıfır olarak yazılabilir. Dolayısıyla elde ettiğimiz denklem A ve B noktalarının hızları ve A ve B noktalarının ivmeleri eşit olacaktır. Yani ister eğrisel ister doğrusal öteleme yapsın, bir rijit cisim içindeki tüm noktalar aynı hız ve ivmeyle hareket ederler. Ne zaman? Ötelemede. Dolayısıyla bu cismin noktalarının kinematiği için parçacık kinematiği bağıntıları kullanılabilir. Yani biri için geçerli olan diğerleri için de geçerlidir. Evet, şimdi de sabit bir eksen etrafında dönme. Gördüğünüz gibi sabit bir eksen var ise cisim bunun etrafında dönerken cismin her P noktası dönme eksenine dik bir düzlem içinde dairesel bir yörünge izler. Bu P noktasını dönme ekseni herhangi bir noktasına bağlayan bu R radyal çizgisi R değeri ve buradaki belli bir eksene göre açısı P noktasının bize konumunu verir. Evet, bu açısal konumdaki değişim, yani bu P noktası d theta kadar döndüğü zaman biz buna açısal yer değiştirme adı veriyoruz. Bunun birimi de genelde radyan, bazen devir olarak da verilebilir. Yani işte yirmi devir bölü dakika. Bir devrin iki pi radyan olduğunu bildiğimize göre bunu çevirmek çok zor değil. Eksen dönme ekseninin pozitif yönüne baş parmağımızı yönlendirirsek, diğer parmaklarımızın yönü bize teta'nın pozitif yönünü verecektir.
Evet, burada açısal hız aranırsa, yani omega aranırsa burada d theta bölü dt olduğunu, yani açısal yer değiştirmenin zamana göre türevi olduğunu biliyoruz. İvmeyi ararsak bir türev daha alıyoruz. Bunu alfa ile gösteriyoruz. D kare theta bölü dt kare veya d omega bölü dt şeklinde yazdığımızı biliyoruz. Veyahut da bu denklemi başka şekilde düzenlerseniz, zamanı yok ederseniz aradan alfa ile omega ve teta arasında da bir başka bağıntı da bulmamız mümkün. Şimdi eğer bir cisim dönerken alfa açısal ivmesi A C gibi bir sabit değerde ise, yani açısal ivmesi sabit ise açısal hız, ivme ve konum arasındaki şu bağıntıları yazarız. Gördüğünüz gibi bu denklemler aslında bir parçacığın sabit ivme ve ile doğrusal hareket için geçerli bağıntılarına benziyor. Burada ne vardı? V vardı. Burada V sıfır vardı. Burada S vardı. Burada alfa yerine A vardı. Vesaire vesaire hatırlıyorsunuz. Demek ki o denklem takımının aynısı burada da geçerli. Bu denklemlerde theta sıfır ve omega sıfır başlangıçtaki açısal konum ve açısal hızdır. Evet, şimdi P'nin hızının, yani teğetsel hızının büyüklüğü omega çarpı R'ye eşit. Ve yine biliyoruz ki bu hızın yönü çembersel yörüngeye, yola teğet. Şimdi bunu vektör olarak formüle etmek istersek V vektörünü nasıl buluyoruz? Omega vektörü çarpı bu P noktasının konum vektörü şeklinde yazabiliyoruz. E, vektörel çarpımlarda V'nin yönünün sağ el kuralıyla bulunduğunu biliyoruz. Yani çarpımın birinci vektörü, yani omega'nın nesinin yönüne bakalım. Omega'nın yönü bu. İkinci vektör R, yani omega'dan R'ye doğru gidecek şekilde sağ elimizin parmaklarını yönlendirirsek bu vektörün vektörel çarpımın sonucu çıkan vektörün, ki bunun V vektörü, yönünün baş parmağımızın yönünde olacağını hatırlıyoruz.
Evet, rijit cismin dönmesi sırasında bir P noktasının ivmesiyle ilgilenelim. Biliyoruz ki ivme hızın zamana göre türevi, vektörel ifade bu. Bu V'nin omega ile R'nin vektörel çarpımına eşit olduğunu biliyoruz. Bu omega çarpı R vektörel çarpımının zamana göre türevi ve bunun düzenlenmesi ve kısaltılmasıyla şöyle bir denklem elde edilir. Bu yine söylediğim gibi vektörel ifade, yani şu A vektörünün ifadesi. Bu alfa ile R'nin vektörlerinin vektörel çarpı eksi omega kare R. Gördüğünüz gibi bu vektörün aslında iki tane bileşeni var. Biri teğetsel, biri normal, yani teğetsel ve normal ve bu büyüklük, yani bu vektörün şiddeti bunların karelerinin toplamının kareköküyle bulunabilir. Evet, şimdi ivmeyi inceleyelim. İvmenin normal ve teğetsel bileşenleri var. Bunların skaler formunu ele alırsak, teğetsel bileşen açısal ivme çarpı R değerine sahiptir. Bu teğetsel bileşen gördüğünüz gibi hareketin yörüngesine teğettir ve teğetsel hızın zamanla değişimini verir. Yani A T ile hız aynı yönde ise, yani teğetsel hız aynı yönde ise bu teğetsel hız artar, zıt yöndeler ise teğetsel hız azalır. Hız sabit ise A T'nin sıfır olduğunu veya tersi de tabii geçerli. A T sıfırsa teğetsel hızın sabit kalacağını anlarız. Normal bileşen A N ise omega kare çarpı R şeklinde bulunur bu bileşenin skaler değeri. Hızın yörüngesinin değil, yönünün zamana göre değişimini verir ve daima yön neye doğru, e, eğrilik merkezine doğru değişeceğinden daima yörüngenin merkezine doğru bakan bir değere sahiptir. Sabit bir eksen etrafında dönme var ise acaba nasıl analiz yaparız? Bir defa ekseni belirleriz. Dönme için pozitif bir yön belirleriz. Sonra bakarız neleri biliyoruz. Alfa, omega, teta, t gibi Bir sürü büyüklüğümüz var. Bunların ikisi arasındaki bağıntı bilinir ise, mesela işte teta'nın zamanla değişimi bilinir ise ne yapılır? Türev alarak omega, onun türevi alarak e, ivme gibi neler diğer değişkenleri belirleme şansına sahip olur. Evet, eğer alfa sabit ise, yani açısal ivmemiz sabit ise biliyoruz ki sabit açısal denklemlerimiz var. Bunları doğrusal hareket içinde bildiğimiz denklemler, bunlardan yararlanabiliriz. Bir noktanın hareketini belirlemek için V eşittir omega R, A T eşittir alfa R, A normal eşittir omega R kare ve şu denklemleri bizim en sık kullanacağımız denklemlerdir. Gerektiğinde skaler çalışmak mümkün değil ise ne yapabiliriz? Bu bağıntıların vektörel formlarını da kullanırız. Biliyoruz ki hız nedir? Omega ile R'nin vektörel çarpımı. İşte alfa, pardon, A ivmesinin ifadesi de biraz önce anlattığımız şekilde bu şey, bu durumda yazılabilir. Birkaç tane örnek problem çözelim. Şimdi burada bir hareketsiz ip var. Yani başlangıçta hareketsiz, başlangıçta hareketsiz ip var. A eşittir dört T metre bölü saniye kare ivme veren bir kuvvetle uygulanıyor. Yani bunu ne yapıyoruz? Aşağı doğru çekiyoruz. İvmemiz bu. Diskin açısal hızını soruyor. Bir de şu O P çizgisinin açısal konumunun zamanla zamana bağlı olarak değişimini soruyor. Şimdi biz A'yı biliyoruz. Bu A nedir? Aslında disk üzerindeki bir nokta için teğetsel ivmedir. Evet, analiz sırasında belirttiğimiz gibi önce ne biliniyor bakalım. Şu A ivmesi disk üzerindeki bir noktanın teğetsel ivmesi ve bir de o noktanın R radyal konumu uzaklığı biliniyor. Biliyoruz ki teğetsel ivme alfa çarpı R olduğuna göre rakamlarını yerine yazarak alfanın yirmi T radyan bölü saniye kare olduğunu kolaylıkla buluruz. Bize ne soruyor? Açısal hız soruyor. İvmeyi biliyoruz. Açısal hızı bulmak için ne yapacağız? Açısal hızın bir E, açısal hızın türevinin ivmeye eşit olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla açısal hız şuradaki ivme değerinin entegrasyonu. Başlangıçta neydi? Hız sağ hareket, hız sıfır idi. Dolayısıyla buradan da omega'nın on t kare radyan bölü saniye olduğu entegrasyonla kolaylıkla çıkar. Sorulan bir başka değer O P hızının açısal konumunu zamana bağlı olarak ifade ediniz. Neymiş? O P'nin konumu şurada verilmiş değil mi? Bu O P hareket ettiği zaman ne yapıyor? Theta kadar ilerliyor. Bize demek ki teta'yı soruyor. O P çizgisinin açısal konumu, yeni konumunu bu teta'yı bulursak veririz. Orada da biliyoruz d teta bölü dt omega eşittir. Omega'nın da burada bulduğunuz gibi on t kare olduğunu biliyoruz. Entegrasyon yaparız. Başlangıçta sıfır, teta'nın da üç virgül otuz üç t kare radyan olduğu bulunur. Yani basit bir problem. Elimizdeki bütün kinematik bağıntıları kullanmış olduk. Evet, ikinci bir örnek çözüyoruz. Gördüğünüz gibi şekilde bir motor var. Bu motor bir kayış kasnak mekanizmasını çevirmekte. Bu durma durumunda olan motor ne oluyor? iki radyan bölü saniye kare açısal ivmeyle harekete geçiyor. Dolayısıyla şuradaki döndüren kasnak iki tur atıyor. Bu döndüren kasnak iki tur attıktan sonra dönen kasnak üzerindeki bir P noktasının hızını ve ivmesini bulmamız isteniyor. Kayışta herhangi bir kayma olmadığı da bilgi olarak verilmiş. Önce malum A kasnağının nesi var? İki tur, iki devir yapıyor. Bunu radyana çevirelim. iki pi ile çarptığımız zaman demek ki A kasnağının, dönme kasnağının döndürme açısı on iki virgül elli yedi radyan. Şimdi biliyoruz ki bir sabit açısal ivme söz konusu ise açısal hızı bulmak için yararlandığımız neler var? Kinematik bağıntılar var. Başlangıç hızımız sıfır. Sonra sabit bir ivme ile ivme iki radyan bölü saniye kare ile harekete geçiyor ve on iki virgül elli yedi radyan açı döndüğü zaman başlangıç açısı sıfır, omega yedi sıfır dokuz radyan bölü saniye oluyor. Yani İki tur attıktan sonra A kasnağı bu hıza sahip, açısal hıza sahip oluyor. Gördüğünüz gibi burada bir sabit açısal ivmemiz var. Bu sabit açısal ivme ile ne yapıyor? Hareket ediyor. Devam edersek, evet, A kasnağının açısal hızını bulduk. Bu kasnakla tahrik edilen kayışın hızının bu kasnağın teğetsel hızına eşit olacağı, kayış hızı her iki kayış hızı her iki kasnağın da teğetsel hızlarına eşit olacağından W A eşittir W B R B olduğunu biliyoruz. Bu değeri bulduk. Bu değeri biliyoruz. İkinci kasnağın yarıçapı sıfır virgül dört. Buradan W B yani ikinci kasnağın açısal hızının iki virgül altı beş dokuz radyan bölü saniye olduğunu kolaylıkla buluruz. Teğetsel ivmeye gelirse bu da nedir? Açısal ivme çarpı yarıçap. Aynı kasnakla tahrik olduk döndükleri için ikinci B kasnağının açısal ivmesi çarpı B kasnağının yarıçapı. Teğetsel ivmeyi zaten bize, açısal ivmeyi bize zaten iki radyan bölü saniye olarak verilmiş idi. Bunlar da kasnak yarıçapları. Buradan da doğrudan bir P noktasının nesini, yani kasnak üzerinde, kayış üzerindeki bir P noktasının hız ve ivmesi, hız ve ivmesini kolaylıkla bulabiliriz. Evet, artık B noktasının, daha doğrusu B kasnağının açısal hızını ve ivmesini biliyoruz. Dolayısıyla kasnak üzerindeki bir P noktasının hız ve ivmesi sorulur ise ne yapacağız? W B çarpı R B bize değerleri koyduğumuzda bir virgül sıfır altı metre bölü saniye veriyor. Bu nedir? B kasnağı üzerinde döndürülen kasnak üzerindeki bir P noktasının teğetsel hızı. İvmeye gelirse yine biliyoruz ki ivmenin bir teğetsel bileşeni, bir de normal bileşeni var. Teğetsel bileşeni alfa B kere R B ki bu değeri sıfır virgül yetmiş beş radyan bölü saniye kare olarak bulduk. Buradan da teğetsel bileşen eşittir sıfır virgül üç metre bölü saniye kare.
Normal bileşene geldiğimizde de bunun omega kare çarpı R B, omega'nın da iki altı, bunun karesi çarpı R B, bu değerinde iki virgül sekiz yüz yirmi yedi metre bölü saniye olduğu hesaplanabilir. Eğer bize ivmenin nesi sorulursa, büyüklüğü sorulursa, o zaman, o zaman yapmamız gereken teğetsel ve normal bileşenlerin karelerini toplayıp karekökünü alarak P noktasının ivmesini hesaplayabiliriz. Evet, bir problem daha çözelim. Bu problemde bir A dişlisi var. Alfa A eşittir dört buçuk radyan bölü saniye kare ivme ile hızlanıyor. Başlangıçta duruyormuş. Bu B dişlisini de döndürüyor. B dişlisine bir D makarası, D makarasına da bir halat bağlı. Bu halat da C silindirini yukarı çekiyor. üç saniye sonra C silindirinin hızını ve ne kadar ilerlediğini bulunuz. Şimdi A ve B dişlileri birbiriyle şu noktada temas ettiklerine göre bunların dönerken bu P noktasında yarattıkları hızların ve ivmelerin teğetsel bileşeni aynı olacaktır. A, nokta, A dişlisinin bu noktadaki teğetsel bileşeni alfa A kere R A, B dişlisinin ise alfa B kere R B olduğuna göre bu teğetsel bileşenlerin eşitliğinden ben alfa B yani B dişlisinin nesini, açısal ivmesini bulurum. Şimdi bu B dişlisi böyle dönerken tabii buna bağlı olan D makarası da aynı ivmeye sahip olacaktır. Gördüğünüz gibi alfa D ile alfa B birbirine eşit. İkisi de bir buçuk radyan bölü saniye. Şimdi C silindiri ile ilgilenelim. Acaba bu ne kadar, nasıl yukarı çıkar diye ilgileniyoruz. Nedir bu C silindirinin hareketini belirleyen? Bu D makarası üzerinde şuradaki olan P noktası var ya, bu P noktasının teğetsel hızını ve ivmesini bulursam problemi çözmüş olurum. Gördüğünüz gibi A T D yani D silindiri üzerindeki bu noktanın ivmesi eşittir alfa D kere R D, yani alfa D'nin alfa B'ye eşit olduğunu, R D'nin de burada verildiği gibi yüz yirmi beş milimetre olduğunu bildiğimize göre A C yahut da C silindirinin nesi, ivmesi sıfır on sekiz yetmiş beş olacaktır. Şimdi alfa sabit olduğu için alfa D ve A C de sabittir. Yani şu hız şuradaki A C ivmesi sabit. Burada sabit ivmeli doğrusal bir hareket yapıyor. Kim yapıyor bu hareketi? C silindiri yapıyor. Bu bağıntıları kullanarak C silindirinin hızını veya yer değişimini bulabiliriz. V C eşittir nedir? A C başlangıç hızı çarpı zaman bana bunun ivmesi neydi A C'nin? sıfır on sekiz, üç saniye sonra A C silindirinin hızı sıfır beş altmış üç metre bölü saniye. Yine sabit ivme bağıntılarından S C'nin konumu, bu başlangıç konumu, başlangıç hızı ve bu ivme gördüğünüz gibi bunlar zaten sıfır olduğuna göre demek ki yukarı doğru sıfır virgül sekiz kırk dört metre hareket etmiş olacaktır. Evet, bu videomuzda rijit cismin ötelenmesiyle ilgilendik ve sabit bir eksen etrafında dönmesiyle ilgilendik ve birkaç basit problemle konuyu pekiştirmeye çalıştık. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.